Lavanta çalısını eğer bahçenizde yetiştiriyorsanız daha az bir bakımla çok daha sağlıklı bir şekilde bitkinizin 1 metreye kadar boylandığını görebilirsiniz. Ancak kış bahçelerinizde ya da balkonlarınızda yetiştirdiğiniz bir lavanta varsa bu noktada toprak ve saksı değişimi bitkinizin daha düzenli ve sağlıklı büyümesini sağlayacağı gibi aynı zamanda bakımla beraber de topraktaki kadar sağlıklı yetişen bir çalı elde etmiş olacaksınız. Lavantada çiçeklerde eğer bir dökülme oluyorsa bu aşırı sulamanın ya da güneşin azlığının bir belirtisi olabilir. Çünkü lavanta oldukça ışığı seven bir türdür. Dolayısıyla öncelikli olarak bakım aşamasına geçmeden önce yeri doğru analiz ederek ışık alan bir yerde ve sulamanın kolay yapılacağı bir yerde lavantanın dikilmesi bakım işlemlerinizi kolaylaştıracak bir konudur. Daha önceden steril hale getirdiğiniz bir çiçek budama makasıyla lavantanızın bozulmaya yüz tutmuş olan çiçeklerini kesebileceğiniz gibi ideal budama dönemi bitkinin uykuya geçme dönemi olan sonbahar dönemi olacaktır.